Arkadaşlar merhaba. Ben Mehmet. Ee, bugün size Minecraft'tan bazı görüntüler göstereceğim. Evet, e, burası gördüğünüz gibi futboldan, futbolla ilgilenenler bilir. Galatasaray'ın stadyumu T T Arena. Bakın buralar soyunma odası. Görüyorsunuz. Biraz kasıyor. Kusura bakmayın. Buralar karşı, bu tak, karşı takımın soyunma odası. Burası o e, maça çıktıkları tünel. Bakın maça çıkıyorlar. Sonra işte şuralar görüyorsunuz tribün. Gördüğünüz gibi. Şurası kapı. Şurası kapı. Bakın. Ee, burada kapı var normalde. Bakın. Fakat ben kapattım çünkü e, böyle yanlışlıkla biraz <laughs> köylü yaptım ve e, bazı şeyler yaptım. Bak şuraya giriş. İçeri giriyorlar. O yüzden kapıyı kapatma ihtiyacı duydum. Mükemmel bir yer oldu. Korner çizgisi falan. Sonra burası kale. Görüyorsunuz orta saha, kare, kaleler. E, burası oyuncuların maça çıkmadan önce ısındıkları yer. Biraz küçük oldu bura. Hani koşuşturma falan işte boş verin oralara. E, sonra evet, e, böyle <laughs> komik biraz oldu bu. Giriş kişi başı iki lira. Futbol yazısı. İnsanlar incelemek için giriyor. Futbol. Heyecan demek eşittir futbol. Ee, buranın ismi Futbol Hayatı. Futbol Kenti. Evet, şöyle bir giriş kapısı yaptım. Şunu açıyorsun, giriyorsun. Evet arkadaşlar, mükemmel oldu diyebilirim. Ve yanına böyle insanlar gelmeden önce bakıyorlar yani. Ondan yaptım. Bakın bir tane gardiyan koydum. Bir sürü de örümcek koymuştum. Mağara örümceği. Fakat örümcekler ölmüş. Biraz daha örümcek ekleyelim. Gardiyan çok hareketli, korkuyorum <laughs> gerçekten.
Mehmet, hazırlan yavaş yavaş.
Şöyle yapalım da biraz daha büyük olsun. Evet. Ee, biraz daha örümcek ekleyelim. Mağara örümceği hep bunlar. Bir sürü ekleyelim de öldüğünde diğerleri şey olsun. Şimdi hemen çıkıp burayı kapatmam lazım. Buradan çıkabiliyorlar çünkü biliyorsunuz. Oh be, hiçbiri çıkmadan kapatmaya başladı lan. Birisi çıktı dışarı. Ana. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor her şey. Gece olmaya başladı. Arkadaşlar, e, tribün bura. Ve size şu yazdığım şeyi göstereceğim. T T Arena yazdım mükemmel bir biçimde. Aslında stadyumun üstünü kapatmayı denedim. Sonradan geri yıktım çünkü, e, çünkü çok karanlık oluyor. Işıklar falan. Bakın ışıklar koydum, yine yetmedi. Her tarafına ışıklar koyacak değilim. Mükemmel oldu arkadaşlar. Gerçekten. Sesim biraz kötü geliyor. Kusura bakmayın. Sabah yeni kalktım. Saat on bir elli beş. Görmüyorsunuz, şuradan biraz altı alayım. Bakın on bir elli beş. Biraz kötü kalktım. Başım ağrıyor biraz. Ay başım demişim, boğazım. Bu arada bu Minecraft bir nokta sekiz nokta bir, isterseniz indirme linkini atarım. Bedava. Orijinal, bir de demo falan değil. Türkçe. Daha doğrusu bu demo crackleyerek, e, orijinal yaptım arkadaşlar. E, evet, yayınımız beş dakika oldu. Bakın şunları halıyla yaptım. Bu da düz çimen. Etrafı dümdüzledim, flatledim. Bakın dümdüz. Çok güzel oldu yani. <laughs> Diyecek söz bulamıyorum. Daha güzelini yapacak olan varsa bana yollasın videosunu. Ben paylaşırım adam gibi. Derim ki bu adama helal olsun, benden daha güzel yapmış derim. Gerçekten derim. Videom bitti. Görüşürüz.